Çağlar Ökten resti çekti, boşanıyoruz dedi. Seda Sayan'ın yıkıldığı anlar sosyal medyada gündem oldu. Kocasıyla dalga geçmişti. Seda Sayan'ın bu sözleri sosyal medyada tepki alınca Çağlar Ökten harekete geçti. Önceki gün mutlu gittikleri konser hazin son ile bitti. Tarkan'ın bugün son konseriydi. Ünlü şarkıcı kocasıyla birlikte Megastar'ın konserinde eğlendiği anlar ile sosyal medyada gündem olurken konser sonrası yaşananlar ise herkesi şok etti. Bir anda yaşanan mutluluk yerini ayrılığa bıraktı. Ne umuyorduk, nasıl bitti? Hayal kırıklığı yaşayan usta sanatçının sosyal medya paylaşımı herkesi şok etti. Bir an bile karısının yanından ayrılmayan Çağlar Ökten'in duruşu Seda Sayan sevenlerini mutlu etmiş, yıllardır aradığı aşkı ilk kez bulduğu söylenmişti. Genç adam Sayan'ın hiçbir zor anında onu yalnız bırakmamış, hem mutluluğunda hem de zor günlerinde her zaman yanında olmuştu. Usta sanatçının annesi rahatsızlandığında dahi Ökten kayınvalidesiyle ilgilenmiş, karısına her türlü destekte bulunmuştu. Önceki gün Fatih Ürek'in cenaze töreninde eşinin elini bir an bile bırakmayan Ökten, Sayan ile birlikte törene katılmış, karısının üzüntülü anlarında her daim destekçisi olmuştu. Ama dün yaşanan gelişmeler sevenlerini hayrete düşürdü. Günlerdir bilindiği gibi İstanbul'da Tarkan rüzgarı esiyordu. Bugün Megastar'ın son günüydü ve dün karı koca Popstar'ın konserine katılmış, aşk dolu saatler geçirmişlerdi. Sahne esnasında dahi Tarkan Seda Sayan'a seslenmiş, yerinde mutlu musun demişti. O anlar görenleri gülümsetirken konser sonrası Seda Sayan ve Çağlar Ökten çiftinden acı bir haber geldi. Ökten'in Tarkan'ın yanına gelince, sebebi ise Çağlar Ökten ve Tarkan kuliste bir araya geliyor. Tarkan Çağlar Ökten'in yanına gelince donup kalması ve Seda Sayan'ın ise alaycı bir tavırla eşiyle konuşması ve neden böyle davranıyorsun gibi rencide edici konuşması Çağlar Ökten'in zoruna gitti. Bu durumdan rahatsız olduğunu ve en çok sevdiği sanatçının yanında elbette ki durgunlaşmanın normal bir durum olduğunu söyledi. Ve gelen iddialara göre şaka ile başlayan bu atışma karı koca arasında maalesef ayrılığa sebep oldu. Yakın çevrenin söylediklerine göre Çağlar Ökten'in bu durumdan dolayı kalbinin çok kırıldığı ve evi terk ettiği söylendi. Kısa süre içerisinde yayılan bu haber sonrası Seda Sayan'ın sevenleri ona şu yorumda bulundu. Bu sefer Ökten haklı. Lütfen bu evlilik bitmesin, kocanın gönlünü al gibi yorumlar yapıldı. Sizler bu durum hakkında neler düşünüyorsunuz?